En güzel boykot ürünlerini almayacaksın. Yani bizim ülkemiz yetmiş beş milyon. Herkes İsrail ürünü almadığı zaman ne olacak? Büyük bir zarar olacak. Yani onların en büyük pazarı Türkiye zaten.
Halk olarak herkes yani tepkisini göstersin, versin. Yazık, çoluk çocuğum hep öldürüyorlar. Hiç, hepimiz de karşıyız. Herkes karşı yani yalnız biz değiliz.
Yani etmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar, evet. Ya halk olarak yapacağımız şeyler bunlar ama bence devletin bu işe biraz el atması lazım. Ancak o zaman ses gelir.
Ülke ekonomisine zarar veriyor ama sonuçta orada da Müslüman kardeşlerimiz öldürülüyor. Bence bunun önüne bu şekilde dur diyebiliriz.
İsrail baş edilmesi için bütün Arap ülkelerin birleşmesi lazım ama Araplarda da işbirlik yok. Sadece Türkiye'nin bağırmasıyla bir işler olacağını da sanmıyorum.
Ya açıkçası bu konuda ben bilgi kirliliği olduğuna inanıyorum. Hani insanlar İsrail mallarını boykot edelim diye e, İsrail'den alakasız işte Amerikan, Fransız, Japon, İngiliz, efendime söyleyeyim dünyanın farklı ülkelerinden e, ürünleri internet, e, sosyal medyada özellikle yayınlıyorlar. Hani e, Türkiye'de tam olarak İsrail sermayesinin hakim olduğu e, malların e, hangi firmaların olduğunu ben açıkçası tam olarak bilindiğine inanmıyorum. Onun için boykot edemiyorum.
Vallahi ben yabancı ürün kullanmıyorum. Kullanmadığım için de tabii ki ister istemez karşıyım. Türk malı dururken niye yabancı malı olsun?
İsrail mallarını boykot etmiyoruz ee, ama keşke etsek. Ee, düşünceye gelince düşünüyoruz, hiçbir şeyi e, harekete geçmiyoruz.
Devlet eliyle bebek katliamı ya da ne bileyim savunması insanları yani telef etmek yakışmaz yani hiçbir ulusa yakışmaz. Yıllar önce devletimiz ya da hükümetlerimiz onlarla tank anlaşması, uçak yani şeyleri yaptılar, anlaşmaları. Bunlar çözülmekten sonra biz ne yapsak yerinde sayarız.
Oradan gelen malları kullanmamamız gerekiyor. Coca-Cola olsun. Ondan sonra öbür markalar da olsun, kullanmasak daha iyi olur. Çünkü bizim verdiğimiz paralarla onlar bomba falan alıyorlar.
Daha farklı şeyleri düşünmemiz lazım. Sadece İsrail mallarını boykot etmenin dışında neler yapabiliriz onları düşünmemiz lazım. Tabii bunun suyunu çıkarıp da böyle dünyaya rezil olmadan tepkimizi nasıl ortaya koyabiliriz? Düşünmemiz lazım.
Ya yürümemiz falan aslında çok bir işe yaramıyor açıkçası. E, devlet adamlarının da tabii buna e, bir şeyler yapmaları lazım.
Vallahi bu işten mallı olacak bir şey değil ya. Önce bu siyasi işlerin bir araya gelmesi, hani siyasetin bu. Malla olacak işler değil yani.
Gazze'li kardeşlerimize yardım etmeliyiz. Onlar e, orada perişanken biz burada öyle duramayız. Onlara yardım etmeli, etmeliyiz yani öyle düşün.
Herkesin boykot etmesi gerekiyor. Halk olarak da eylem yapabiliriz falan öyle. Eylem yapmaya da pek izin yok, yapamayacağız <laughs> galiba.
Şili'nin yaptığı gibi, Venezuela'nın yaptığı gibi İsrail elçisini kapı dışı edersin. Bu şekilde tepki gösterirsin. Halk olarak bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Siyasi iradedeki insanların yap- yapması gereken şeyler bunlar. Ayrıca ben e, sadece İsrail değil, şu an Doğu Türkistan, Kerkük, IŞİD örgütü var Türkmenleri. Yani bunlara da biraz yönelmemiz gerektiğini düşünüyorum kamuoyu olarak. Sürekli Filistin'i konuşuyoruz ama Türkmenleri hiç konuşmuyoruz.
Devlet hani buna çok şey yapacağını zannetmiyoruz. Hani o yüzden herkes aslında eli kolu bağlı oturuyor ama Bazı şeylere hani karşı çıksak bile bir şey olmayacağını bildiğinden insanlar susuyor yani.
Biz de burada onlarla bir kültür bağımız, din bağımız, bir sürü bağımız olduğuna rağmen burada oturuyoruz. İşte manzaralar, şunlar bunlar, hayatımızı nasıl idame ettiririz öyle şeyler düşünüyoruz. Yapılacak çok şey var ama kimse buna cesaret edemiyor. Kaybedeceğimiz çok fazla şey varmış gibi.
Çoğu mallar hani hayatımızın içine girmiş mallar olabiliyor bazen. Kullandığımız malların hani hangisinin ne kadarının İsrail malı olduğunu da hangi ölçüde bilebiliriz onu da bilmiyorum. Çok gerçekçi bir tepki gelmiyor bana.
Ee, yani herhangi bir şeyin ürününü boykot ederek bir yere varamayacağımızı düşünüyorum. Hani devletin, hükümetin bir girişim yapması lazım.
Hemen boykot etmemiz lazım. Hemen hiç bir saniye durmamak şartıyla gerekirse savaşa gitmeye canımı bile veririm.
Devlet olarak öncelikle İsrail'in üslerini kapatmamız gerekiyor. Yani veya e, İsrail'in yani İsrail'in mallarında Türkiye'de çalışan binlerce insan var. Yani sonuçta oradan bir şekilde ekmek parasını kazanıyor. Yani boykot değil de devlet olarak e, daha farklı yaptırımda bulunmamız gerektiğini düşünüyorum.